Nasipse. Ama e, şunu söylemek gerekir. Az önce arkadaşım biri dedi, e, travestiyle yatar mısın? Ben tövbeliyim. Yeminliyim o konuda arkadaşlar. E, Perada kardeşimiz bizim. Ben onunla aynı yatakta abi kardeş şeklinde yatarım, sorun yok. Aspo bir gün bir tanesi yemin ederim sesiyle bayan. Her şeyiyle bayan. Kıyafeti, üstü, başı, göğüsleri, her şeyi bayan ya. Böyle bir şey yok. Aspo inan itimat et, bir yarak çıktı. Yatağa yattık, bir yarak çıktı. Allah senin belasını. Benimkinin dört buçuk beş kat büyüğü. Benimki bir daha bir hafta kalkmadı. Senin anan arvadını sikeyim, bunu nasıl büyüttün sen ya? Ya farz et ben arkamı dönüp yattım. Onun da erkeklik hormonu uyandı. Ya o zurnayı var ya, bacak mıdır, tırtır mıdır, kol mudur? Arkadaş bu nasıl, hormonu mu bozuk? Kalkmıyor mu bilmiyorum. Ya dedim sevgi dedim, canım bu nedir dedim ya. O arkadan hani beraber olalım dedi. Arkadan ben de dedim ya önden yapalım yani, önden arkadan. Çünkü sıçıyor, çoğu sıçıyor arkadan yaptığın zaman. Ha, ben dedim yok hani sıçtı mı şimdi üstümüz başımız leş kokuyor birader. İşin doğrusu bu. Üstümüze sıçmasın diye dedik önden yapalım. Yahu elimi attım. Amına koyayım, ucu var bucağı yok. Köseoğlu sucuğu gibi bir şey tuttum. Hani o an beyin çaresiz kalıyor. Böyle bir organ beklemiyorsun. Dedim bu kolu mu acaba bu bunun ya? Hani lan baktım parmakları falan da yok. Yarağın başını bir gör Aspo, bir çığlık attım. Dedim sen bunu kestirmedin mi ya? Bu ne ya, sen erkek misin? Ay yok mok dedi, gel dedi ya anlatayım dedim. Neyi anlatacaksın amına koyayım? Ben dedim artık iki ay erkekliğimi aldın sen benim ya. Bitti amına koyayım. İki ay erkekliğimizi aldın. Böyle malzeme olur mu ya? Arkadaşlar onun için çok dikkat edin. Ya benimkinin santimini sikeyim. Benimki kışın yok yok. Kışın temelli kayıp. Ya işte yazın biraz güneş müneş çıkınca, pardon. Güneş müneş çıkınca sırtımıza vurunca bir şeyler oluyor ama valla Perada güzel kardeşim, herkes kendi malzemesinden sorumludur. İsteyen istediği gibi kullanabilir. Bize bok yemek düşer. Yani adamın dıbırından çalışır, mincosundan çalışır. Bize ne kardeşim? Ona dar gelen bize niye bol gelsin? Alırsın e, Batuhan kardeşim. Hayırdır? Hayırdır? E, sen yaz, ben banımızı kaldırın, biz konuşma yapacağım. İki dakika sadece. Bak hasta ruh kardeşim, bak ben sana bir şey söyledim. Hayatım boyunca ben buradaki hiçbir kimsenin anasını avradına küfür etmedim. Selam verdiğimiz. Sen üç gün önce ben dinledim. Benim peki bana niye küfür ediyorsun sen? Hayır, bana niye küfür ediyorsun sen? Hani bunu nasıl açıklamasını yapacaksın? Git Fatih'e et, git Aspo'ya et, git ne bileyim uçan bilmem ne. Bana niye ettin kardeşim? Ulan ben yoktum ki burada. Ben size nasıl küfür edeyim? Manyak mısınız siz ya?
Ya ben yoktum, ben yoktum. Ben yokken olur mu? O da açmışsınız. Sönmez'in de bilmem ne yapayım, Fatih'ini de. Hepiniz artist artist takılıyorsunuz. Var. Ayıp değil mi ya? Utanmıyor musunuz ya? Ya siz bir sene iki sene abi dediğiniz adama nasıl küfür edersiniz? Nasıl bir karaktere sahipsiniz siz ya? Ya güzel kardeşim, söven kimse gidin onunla probleminizi halledin. Allah Allah. Bak Tilbe'ye ben dedim ki yedi belaya gösterdiğini bana da göster. Ama niye ben gidip yedi belaya ya da sekiz belaya demedim? Tilbe'ye gittim direkt. Ya ben ban koymadım sana, kim ban koymuşsa o açsın kardeşim. Bak kim koymuşsa söyle ona gelsin. Hasta ruh nikiyle. O kafes orospu çocuğuna söyle. İşi gücü bırakırım. Ummadığın karşısından çıkarım onun. Bir anda böyle gölge bulutu gibi onu tokat manyağı yaparım bak. Onun gözünün suyunu burnunun sümüğüne karıştırırım bak. Onu avuçlarım. Ona akıllı olsun, onun sanal chat alemini siker kuruturum. Avradını siktimin ibnesi. Biz ne konuşuyorduk ya? Zurnadan mı konuşuyorduk?